Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıymetli gönül dostları, bugün 18. cüzün konu özetini yapacağız inşallah. Bu cüzde Mü'minun, Nur Suresi ve Furkan Suresinin de bir kısmı bulunur. Bu üç surede de ideal müminin vasıfları, özellikleri bir bir anlatılır. Mü'minun inananlar demektir. Sure Mekke'de nazil olmuştur. Konusu tevhiddir. Allah'ın birliğine davet, Allah'a iman. 1 ve 11. ayetler arasında müminlerin özelliklerinden, vasıflarından bahseder ve şöyledir. Onlar namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Acele etmezler, tadili erkana riayet ederler. Boş ve faydasız şeyleri terk ederler. Kendilerini ilgilendirmeyen malayani şeylerle uğraşmazlar, terk ederler çünkü zaman onlar için çok önemlidir. Zekatlarını verirler, namuslarını korurlar, emanete riayet ederler. Onlar güvenilir ve dürüst insanlardır. Daha sonraki ayetlerde Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetler hatırlatılır ve bu nimetleri inkar edenlerin akibetlerinin ne olduğu anlatılır. Müslümanlardan da aynı hataya düşmemeleri istenir. 12 ve 16. ayetler arasında ise insanın yaratılış aşamaları anlatılır ve Allahu Teala'nın verdiği bazı nimetlerden bahsedilir. Hz. Nuh Aleyhisselam'ın Allahu Teala'nın emriyle gemi yapması, kendine iman edenlerle birlikte gemiye binmesi ve bazı hayvan türlerinde gemiye bindirerek tufandan kurtulması olayı anlatılır. 35 ve 44. ayetler arasında ölümden sonraki hayata inanmayanların Rabbimizin onlara cevabı vardır. Daha sonra hayır yolunda koşturan, yarışan müminler övgüyle bahsedilir. Müşriklerin yeri göğü yaratanın Allah olduğuna iman etmeleri, buna rağmen Allah'a şirk koştukları anlatılır ve Allah Azze ve Celle'nin kendisine şirk koşanları asla affetmeyeceği bildirilir. İnsan öldükten sonra yeniden dünyaya gelmek isteyeceği, dünyaya gelip de hayırlı işler, faydalı işler yapmak isteyeceği ama Allah-u Teala'nın buna izin vermeyeceği anlatılır. Ceza çekenin kendi yaptıkları yüzünden ceza çekeceği anlatılır ve sure biter. Cüzdeki diğer sure Nur suresiyle devam eder. Bu sure önceki Mü'minun suresinin tamamlayıcısı konumundadır. Medine'de nazil olmuş, ana konusu ahlaki değerleri korumak ve adabı muaşerettir. Özellikle kadınların öğrenilmesi tavsiye edilen suredir. Buna göre ideal mümin, ahlaki seviyesi yüksek olan, başörtüsü ve tesettürü Allah'ın emri olarak kabul eden, başkalarının ırzına dil uzatmayan, dedikodu peşinde koşmayan ve dilini koruyan kişidir. Bu sebeple iki büyük tehlike dikkat çekmektedir: Zina ve iftira. Bunlara karşı ceza, boykot, kamuoyu oluşturma, kamuoyu baskısı ve ahlaki eğitim yöntemleri anlatılır. Bu surede ideal müminin sıfatları ahlaki açıdan şöyle açıklanır. Zinadan kaçarlar, başkalarına iftira atmazlar, günah işlediklerinde hemen tövbe ederler ve bir daha o günaha dönmezler. Hazreti Peygamber'e ve eşlerine karşı saygılıdırlar. Karşı cinsi gördüklerinde gözlerini indirirler ve harama bakmazlar. Evliliğe teşvik ederler. Sabah akşam Allah'ı zikrederler ve farzları yerine getirirler. Çocuklarını güzel, doğru eğitirler. Ticaretleri onları ibadetten alıkoymaz. Evlere girince izin alarak, selam vererek girerler. Eşlerine iyi davranırlar. Daha sonraki ayetlerde Hazreti Aişe'ye atılan iftira hadisesi anlatılır. Allahu Teala burada müminleri ciddi bir şekilde uyarır. Kulaktan dolma bilgilerle kimsenin iffeti hakkında söz söylememesi gerektiği bildirilir. Bunu yapanların Allah'ın gazabına uğrayacakları ve dünyada da 80 kırbaç cezası ile cezalandırılacakları anlatılır. Allah tövbeleri kabul eden, günah işlediği zaman günahının tövbesini tevbe edip de tövbede bulunanların tövbelerini kabul edeceği bildirilir ve bu gibi şeylerden uzak durulması gerektiği konusunda uyarır.
Daha sonraki ayetlerde peygambere itaat etmenin Allah'a itaat etmek olduğu vurgulanır ve çocukların anne ve babaların ev ve odalarına izin almadan girmemeleri gerektiği açıklanır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den söz ederken sıradan bir insandan söz eder gibi konuşulmaması gerektiği vurgulanır. Son olarak göklerde ve yerde ne varsa hepsinin Allah'a ait olduğunu, Allah'ı tesbih ettiğini, Allah'ı zikretmiş olduğunu belirterek sure biter ve cüz Furkan suresiyle devam eder. Furkan suresi Mekke'de nazil olmuştur. Ana konusu tevhiddir ve ahlaktır. İlk 20 ayette Kur'an'ın misyonunun alemler için bir uyarıcı olduğu hatırlatılır. Sonra farklı şeylere, farklı konulara dikkat çekilir. Bununla birlikte farklılık ve farkındalık oluşturulmaya çalışılır. Daha sonraki ayetler arasında Allahu Teala'dan başka ilah olmadığını, ilah olarak kabul edilenlerin fayda ve zarar veremeyeceği anlatılır. Ve iyilerin cennete gireceği, cennetle mükafatlandırılacakları, kötülerin de cehenneme girecekleri, cehennemle cezalandırılacakları anlatılır. Cehennemin uğultusunun çok uzaklardan dahi duyulabileceği, bunun için cehenneme götürecek amellerden uzak durulması gerektiği özellikle vurgulanır. Son olarak tüm peygamberlerin insan olduğu vurgusu yapılarak cüz bu şekilde bitmektedir. Bugünkü konumuz da burada bitmiştir. Rabbim anlamayı ve hayatımızda yaşamayı cümlemize nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Lütfen beğenip paylaşmayı unutmayalım.